Herkese merhabalar, Crypto Mask'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Sierra Token'dan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi Sierra Token'ın öncelikle sitesine baktığımız zaman arkadaşlar güzel bir yapıda olduğunu görebiliyoruz. E, fakat arkadaşlar en baştan tekrar tekrar söyleyeyim size, biliyorsunuz ki arkadaşlar bunlar e, bizim tabirimizde shitcoin olarak geçiyorlar. Çok yüksek e, risklere e, gebeler arkadaşlar. Lütfen yatırımlarınızı bunları göz önüne bulundurarak yapınız. Hani bir sitesi her ne kadar güzel olsa bile arka planda çeşitli durumlar meydana gelebiliyor. Bunları tek tek zaten adil bir şekilde anlatacağım sizlere şimdi. E, şimdi Sierra Token şu anda sadece PancakeSwap üzerinde geçerliymiş. Bakın kendi sitelerinde şurada adresleri mevcut arkadaşlar. E, CoinMarketCap, CoinGecko e, ve PooCoin kartlarını buraya vermişler. CoinMarketCap ve CoinGecko'da daha listelenmemişler arkadaşlar. E, onları listelendiklerini siteye ekleyeceklerinden bahsediyorlar şuradaki linklerle. E, tabi buralarda listelendikten sonra çok e, büyük pumplar gelebilir arkadaşlar Sierra Token üzerinde. E, aşağıya tokenomi kısmına baktığımız zaman arkadaşlar Fair Launch'ta açıldığı söyleniyor. Şimdi bu Fair Launch açılışlarının aslında projelere verdiği zararlar var. Onları videonun ilerleyen kısımlarında konuşacağız. No Team Tokens deniyor arkadaşlar. E, takım token'ı tutulmadığı söyleniyor. Takım da işte Fair Launch'ta herkesle beraber aldığı söylüyor. E, şu kısım. E, bir diğer taraftan Max Supply kısmı biliyorsunuz arkadaşlar hepsinde genelde aynı oluyor. Bunun e, belli bir miktarını, yarısına yakınını e, launch kısmında yakıyorlar zaten. E, ve e, Liquidity Pool'unun yüzde yüz e, Unicrypt'le e, kilitli olduğunu söylüyorlar arkadaşlar bizlere. Burada da e, roadmap'leri verilmiş arkadaşlar. Buradan bakın CoinMarketCap, CoinGecko, bunlar hep yapılacak listeler. E, light paper'ı yayınlanacakmış. Security audit'i yapılacakmış. Şimdi bakın yani bu projeye bu adım bu aşamalardan girmek tamamen risk almak demektir arkadaşlar. Şu security audit yapıldıktan sonra, e, light paper'ı yayınlandıktan sonra ve CoinGecko gibi yerler e, de listelendikten sonra fiyatı çok yükselebilir. Ama ekip bunları size taahhüt edip bunları yapmayabilir arkadaşlar. Bu tamamen ekibin kendi e, çalışma stiline bağlı olan bir şeydir. E, burada arkadaşlar bakın Hotbit'te listeleneceklerinden vesairelerinden bahsediliyor. Burada e, bütün yol haritalarını görebiliyorsunuz. Sizler de inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada proof kısmı var. Bakın şurada likiditenin kilitli olduğu gösteriliyor. Hemen bir bakalım.
Bu yalnız bizi nedense e, şu redirect kısmı tam çalışmıyor. Sitede herhalde bir sıkıntı var. Tamam, e, Unicrypt tarafından bakarız. Sizlerle beraber likiditesini kontrol ederiz. E, elimde hazır linki vardı zaten. Kontrata tıkladığımız zaman ne yapacak? B C S Scan'e yönlendiriyor bizi. Her neyse arkadaşlar, yani buralara bakmamıştım videoyu çekmeden önce. Sizlerle beraber bakmış olduk. E, likidite kısmını da videonun sonlarına doğru sizlere göstereceğim. E, Security Audit Report'u daha yapılmamış arkadaşlar burada. Tabii ya bunlar hep kendi sitelerine redirect ediliyor. Aslında burada şunu da görebiliriz arkadaşlar. Yani siteleri birazcık e, tam işlevli çalışmıyor şu anda. Dediğim gibi erken projelerde bir proje olduğunu görebiliyoruz. Şurada da bakın yakında e, audit CertiK tarafından yapılacak deniyor. E, burada da arkadaşlar Sierra Token'in e, Telegram kanalı var. Ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda altı yüz kırk beş tane üyesi olduğunu görebiliyoruz. E, bunları söyledikten sonra şimdi bir e, öncelikle şu grafiğine de bakalım arkadaşlar. Bakınız grafik bize şunu söylüyor. Bu dokuz Mayıs'ta çıkmış bir token. Şuradan alanlar güzel karlar etmişler. Daha sonrasında arkadaşlar bakın şurada çok büyük bir pump yemiş. Bu pump'ın sebebi büyük ihtimalle yapılan shill. Şuraya kadar çıktıktan sonra buradan aşağı doğru vurdurmuşlar. Burada gitmiş gelmiş, sonra yine bir kendini salmış. Şuradan belki işte bir alım fırsatı vermiş olduğunu görebiliriz. Öyle düşünebiliriz. Tabii ki projenin dediğim gibi ne olacağı belli değil. Tekrar tekrar söylüyorum. Ee, yukarı doğru çıkabilir arkadaşlar buradan sonra. Ee, yani şöyle bir grafik var. Dediğim gibi yani her zaman e, bu grafiği açıp da işlemler yapmanız gerekiyor. Yani bu grafiği açmadan işlem yapıyorsanız atıyorum şurada da yakalanmış olabilirsiniz ki bayağı bir zarara sokabilir arkadaşlar bu tip tokenlar size. Şimdi gelin e, arka tarafına bakalım. Neler var neler yok diye. Şimdi arka tarafta arkadaşlar bakın ölü cüzdanlardan bahsediliyor şurada. Ee, buradaki ölü cüzdanın yüzdesi arttığını görüyoruz arkadaşlar. Bunun sebebi e, bunu alırken biz slippage'ı yüzde on iki yapıyoruz arkadaşlar. Belli bir slippage miktarını şuradan yakıyorlar. Ee, sanırım yani bir sitelerinde de söylenmemiş, tokenomi bölümünü yayınlamamışlar e, sitelerinde. Onun da bir eksiği var ama e, ben şey olarak hatırlıyorum bunu. yüzde üç, yüzde üç, yüzde üç olarak e, slippage'ı da yüzde on iki yaparak e, işte yüzde üçü likidite pool'una kilitliyor, yüzde üçünü yakıyor, yüzde üçünü de holder'lara dağıtıyor diye hatırlıyorum. Ne kadar doğru? Tabii ki siz araştırın, ulaşın arkadaşlar. Şu anda e, hani yanlış da olabilir. Hatırladığımı söylüyorum sizlere. E, buradan bahsettik. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir durum var da var. Bakın e, siz de yavaş yavaş aşina oluyorsunuz zaten buralara. Şu kontrat adresi bizim likidite pool'umuzu bize veriyor arkadaşlar. Gelin hep beraber içine girelim. Şu sayfaları da bir kapatalım fazlalık etmesin diye. Burada arkadaşlar ee, bakınız geldiğimiz zaman E, kırk beş bin dolarlık bir likidite olduğu gösteriliyor Wrap B N B tarafında ve tabi bunu ikiye çarpıyoruz arkadaşlar. Yani doksan bin dolarlık, hatta doksan bir bin dolarlık bir e, likidite olduğunu söyleyebiliriz. Hemen bir Botched, Botched Finance'dan da bakalım. Şurada mesela hemen şuradan alalım adresi de. Botched Finance'a da bir yapıştıralım. En son Moonshot kalmış burada. Girelim. Bakın burada da neden altı bin gösterdi? Anlamadım. Bir doksan bir bin diyor. Ondan sonra altı bine çekti az önce. Şimdi yine doksan bir bin gösterdi. Demek ki ee, nasıl söyleyeyim sizlere? İletişimde e, bu siteler arası iletişimde sıkıntı olabiliyor. Şu anda bakın güncel olarak doksan bir bin gösteriyor. Bir kere daha tıklayalım. Çifte dikiş olsun. Evet, şu anda doksan bir bin olarak gösteriyor ki şu arkada da likiditenin doksan bir bin olduğunu görebiliyoruz. Fakat şöyle bir durum var arkadaşlar. Bakın buraya çok dikkat etmek lazım. Şöyle bir durum var. Bakın şimdi e, bu e, doksan bir bin dolarlık bir likidite sahipken yüzde iki buçuğa denk geliyor bu. Bakın şurada bir yüzde dörtlük, şurada bir yüzde üçlük, şurada yüzde ikişerlik. İçeride e, biraz balinalar var. Bu projede içeride balinalar var. Bunlar ne yapabilir? Bunlar fiyatı sürekli olarak baskılayabilir arkadaşlar. Bunlar sizleri fiyat olarak baskılayabilir. Gelin bir tanesine bakalım mesela en büyük balinada neler varmış. Ee, hemen bakalım. Şimdi bakın içerideki adamın balina olduğunu nereden anlarız? Şuradan anlarız. Mesela bu adamda arkadaşlar bakın bot da olabilir bu büyük ihtimalle. Çok fazla token olduğunu görüyoruz elinde. Bu, bunlar genelde bot oluyorlar. Yani bu tokenlar çıktığı anda yüksek meblağlarda paralar giriyorlar Fair Launch kısmında. Sonra işte belli yerlere geldikten sonra kademeli olarak bunlar satıyorlar arkadaşlar. Bakın yani hani bu e, görüyorsunuz yani ne kadar çok e, token var içeride. Bunları tabii siz de gelip e, bakabilirsiniz. Ama adam yakalamış mesela şeyi, Sierra'yı yakalamış. Bunların içinde büyük, büyük çoğunluğu scam coin'dir büyük ihtimalle. Botları düşürmek için scam coin'ler de çıkartıyorlar. Farklı projeler ama Sierra'yı yakalamış. Şimdi adam içeriden birazcık e, fiyatı baskılayacak. Ya bu tamamen istese likidite pool'unu bile boşaltabilecek e, pozisyonda olduğunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani durumlar tamamen bu şekilde. Yani bu buraya yatırım yapıp yapmamak tamamen size kalmış. Biz tabii ki araştırmalarımızdan bahsediyoruz. Hiçbir şekilde sizlere yatırım tavsiyeleri vermiyoruz arkadaşlar. Yani bu bunlar e, projeden çıktıktan sonra proje rahatlayabilir. Güzel yerlere gelebilir. E, likidite pool'unun kilitli olduğunu da hemen size şuradan göstereyim. Hazır linkini de e, almıştım. Hemen şöyle likidite pool'unun kilitlendiğini şuradan gösterebiliyoruz arkadaşlar. Bu e, linki sizlere şeyde veririm. E, videonun altında veririm. Buradan e, likidite pool'unun kilitlendiğini, sonsuza kadar kilitlendiğini sizler de görebileceksiniz. Yani Sierra hakkında duygularımız, düşüncelerimiz bu kadar. Ee, dediğim gibi yani dokuz Mayıs'ta çıkmış, üç gün olmuş, belli bir yerlere ulaşmış. Sonra bakın şuradan işte balinalar dediğim olay bu yani arkadaşlar. Buraya kadar çıkıyor, balina gelmiş buradan toplamış. Balina dediğim de bot yani bu arada. Büyük ihtimalle bot onlar. Ee, yani biliyorsunuz arkadaşlar yazılımda hiçbir şeyin sonu yok. Adamlar risk alıyor. Scam coin de olsa, işte doğru düzgün böyle Sierra gibi coinler de olsa giriyorlar. E şuraya geldim bir de adam hani belki de kaça katlıyor? Bakın hesap edelim, yüz kırk üçten otuz ikilere kadar nereden baksan bir yirmi kat e, katlıyor adam. yirmi tane projeden kar almış gibi. Yani yirmi projede batsa, bunda bu kadar kar alsa adam yine sıfıra sıfır oluyor ki yakalıyorlar demek ki, öyle bir durum var. E, tabii e, düşünülebilir. Düşünülebilir arkadaşlar. Bu şekilde bir durum söz konusu. Dediğim gibi yani ben olayım, başka birisi olsun, size proje versin. Gelin şuralara bir bakın. İçeride neler var neler yok. Ondan sonra arkadaşlar kendi kararlarınızı verin. Benlik bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.